Benim bebeğim çok şık olacak.
Benimki de.
Ayakkabılarını da giydirelim. Hmm. Ne oldu?
Bir keresinde Ayşe teyzeyle Nazlı bebeğimi giydiriyorduk. Ayşe teyze Nazlı'nın ayakkabılarını yanlış giydirmişti. Biliyor musun?
Gerçekten mi?
Hı hı. Ben diyene kadar anlamamıştı. Çok gülmüştük o gün. Bak.
Kızımızın iyi olduğuna sevindik. Tekrardan geçmiş olsun Kenan Bey.
Sağ olun. Umarım Elif bu sefer de konuşur da her şey açıklığa kavuşur.
Umarız tabii.
<laughs> Yine ben kazandım.
Ama ben daha yeni öğreniyorum bu oyunu.
Elif, kızım. Hadi gel, Kenan Bey çağırıyor.
Ama biz oyun oynuyorduk.
Sonra gene oynarsınız gülüm. Şimdi Elif'in aşağı inmesi lazım. Hadi gel bakalım. Şöyle dikkatli dikkat. Hoppa! Aferin.
Son günlerde ailem zor günler geçiriyor. Bu olay çözülmeden de kimsenin içi rahat etmeyecek. Şükürler olsun ki Elif daha iyi. Bu da mesele çözülecek demektir. Elifciğim, bu amcalar sana birkaç soru soracak. Korkma canım. E zaten senin de bildiğin şeyleri soracaklar. Çekinmeden anlatmanı, sana ne sorarlarsa cevap vermeni istiyorum. Bunu yapabilir misin?
Tamam. Yapabilirim Kenan amca.
Aferin sana.
O zaman biz Elif'le muhabbet ederken sizi dışarı alalım.
Tamam memur bey. Siz öyle diyorsanız.
Gel otur bakalım küçük hanım.
Anlat bakalım Elif. Kazanın olduğu gün sen neredeydin?
Anne, dışarıdaki polis arabası ne?
Elif'i sorgulamak için polisler geldi.
Ha, ben de sandım ki...
Telaş edilecek bir şey yok kızım. İçeride konuşuyorlar. Sen ne yaptın asıl? Nasıl geçti?
İyi. Şu montumu çıkartıp geliyorum.
Kazanın olduğu gün ben babamın yanındaydım. Bir yere gittik. Sonra oraya kötü bir adam geldi. Böyle simsiyah giymişti.
E sonra?
Babamdan para istediler. Babam param yok dedi.
Daha sonra?
Sonra o adam elimden tuttu, beni götürmek istedi. Çok korktum. Gitmek istemedim. Daha sonra Ayşe teyze geldi. O kötü ad- adamın kolundan tuttu. Beni kurtarmaya çalıştı. Ama o kötü adam çok güçlüydü. Beni çekti. Ayşe teyzem yolun ortasında kaldı. Sonra bir araba geldi. Ayşe teyzeme çarptı. O kötü adamlar kaçtı. Ben tek başıma kaldım.
Abi, polisler gelmiş.
Evet. Elif'in tekrar ifadesini alıyorlar.
Canım, aynı şeyleri tekrar hatırlayacak şimdi. Kötü etkilenmese bari.
Bugünlerde daha iyi. O yüzden çağırdım polisleri. Anlatacağı şeyler soruşturma için çok önemli.
Haklısın. Ayşe ablanın yanında o vardı sonuçta. Ne olup bittiğini bir tek o biliyor.
Umarım bu kez konuşur. İki cümle bile söylese polisler için çok faydası olur.
Bak şimdi güzel kız. Bir mevzu daha var. Şimdi bize bu anlattıklarım var ya.
Hı hı.
Bize anlattıklarını başka kimse bilmeyecek. Söz mü?
Neden?
Çünkü ceza yersin. Hapse girersin. Bütün sevdiklerinden ayrı kalırsın.
Annemden de mi?
Annem anne yok, hepsinden. Bir daha anneni asla göremezsin.